Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalına ve yepyeni bir anlatıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin zaman zaman sınavlara girdiği olur. Bu sınavlara hazırlanmak için bir eğitim sitesi var elimde, erişilebilir bulduğum. Bugün size bu siteyi anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, yorumlarınızı, sorularınızı yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın.
Online sınav, test çöz, Sınav Time.
Anlatacağım site bu arkadaşlar. Sınav Time. Safari tarayıcısını ve artık hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız ona Sınav Time yazdığınızda bulabilirsiniz. Hemen tıklayalım.
Safari, Advertisement, bağlantı, görüntü, reklam. Reklamı kapat, düğme, reklamı kapat.
Evet değerli arkadaşlar, siteye ilk girdiğimizde bir reklam geliyor. Ben reklamı geçtim.
Sınav Time, gidilen, bağlantı, görüntü, başlık, referans noktası.
Ana sayfasına bir bakalım.
Bağlantı. Giriş eğik çizgi kayıt, bağlantı.
Bunu açıklayayım size arkadaşlar. Eğer daha az reklam çıksın istiyorsanız ve çözdüğünüz testin yanında adınızın da yer almasını istiyorsanız, isterseniz kayıt olabilirsiniz. Burada önce buraya tıkladığımızda giriş sayfasını açıyor. Giriş yapma sayfasını. Orada kayıt ol butonu da var. Oradan üye olabilirsiniz.
Ana sayfa, gidilen, KPSS, YKSTYT ait, MEP, bağlantı, genel kültür, gidilen, ehliyet, bağlantı, ders notları, DGS, bağlantı, ALES, bağlantı, LGS, YDS, plan, bağlantı, diğer, bağlantı sona git, başlık.
Diğerinin içinde de neler varmış bir de ona bakalım.
Diğer, bağlantı. Bekçi sınav soruları, online. Banka sınavlarına hazırlık. Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavı. 2024 KPSS, Adalet Bakanlığı görev, Bank, Bek, diğer, plan, diğer, bağlantı. Diğer, bağlantı sona git, başlık.
Diğerinin içinde bunlar vardı arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Normal KPSS için içerikler var bu sitede ama EKPSS için yok. Bunu vurgulamak isterim.
2024 KPSS konuları ve soru dağılımları güncel. Bağlantı.
Evet, böyle bir şey de var.
Şimdi size aşağıda bir şey göstereceğim. Onun için biraz hızlı hareket edeceğim. Oraya geçmeden önce bundan sonraki bölümde işte ne kadar soru çözüldüğü, sitede ne kadar soru olduğuna yönelik istatistiksel bilgiler var. Onları hızlı geçeceğim ben. Size aşağıda başka bir özellik çünkü göstereceğim.
Advertisement. D, S, U, Z, Y, S, Z, Y, S, Z, 40, S, Z, Y, S, Z, S, S, Z, Y, S, topla, 120, son, 1, 50, soru, site, topla, 30, Özgür, günün, en baş, 5, Murat Zeytünlü.
Evet, burada günün en başarılı ismi yazıyor. En son hangi üye olduysa, katıldıysa onun ismi de yer alıyor.
Son, üyemiz, Güneş, hoş, toplam, 1 milyon 5, online, düğme. Online test ara, 3 nokta. Metin alanı.
Evet, göstereceğim özellik bu. Online test aramak için hani bir konu hakkında ne testi arayacaksanız buradan da arattırabiliyorsunuz. Ayrıca
Düğme. Rastgele test getir. Açılır düğme. Açılır menü.
burasını çok erişilebilir bulmadım ben arkadaşlar. Tıklıyorum ama çok bir işlem yapmıyor. Rastgele test getirme seçeneği de var.
Resimli soru çöz.
Bu bizi çok ilgilendirmiyor çünkü bunlar görsellik gerektiriyor.
Bağlantı. Doküman eğik çizgi ders notu ara. 3 nokta. Metin alanı.
Evet, buradan da doküman ders notu arattırabiliyorsunuz dedikten sonra yukarıdaki seçeneklere geri dönelim. Burada öyle çok başka da incelenecek bir şey yok.
Resim. O, 1, to, hoş, gün, üye, son, mu, 5, e, gün, öz, o, to, s, so, e, 1, 100, to, is, Z, is, S, Z, is, Y, Z, is, 40, Z, is, Y, Z, is, Y, Z, U, 9, Z, son, D, A, 2, D, puan, 7, L, G, A, S, D, G, ders notları. Bağlantı.
Şimdi önce size ders notlarını göstereyim.
Ders notları. Bağlantı.
Ders notlarına tıkladıktan sonra burada dersler karşınıza geliyor.
Coğrafya ders notları. Bağlantı. Tarih ders notları. Vatandaşlık notları. Gidilen. Bağlantı.
Gibi gibi. Mesela biz buradan tarihe girelim.
Tarih ders notları. Bağlantı. Advertisement. Bağlantı. Görüntü.
Evet, reklam.
Düğme. Son çözülen testler. Başlık düzeyi 2. Advertisement. 2. D. Puan. Bağlantı. Advertisement. Bağlantı. Salvano. 529 1. Salvano. 520. Giriş eğik çizgi kayıt. A, K, Y, M, G, E, D, C, tarih ders notları. Bağlantı.
Evet.
Sibeltime. Gidilen.
Şimdi girdim.
Bağlantı. Görüntü. Başlık. Referans noktası. Açık. Bağlantı. Açık. Tarih ders notları. KPSS TYT. Gidilen. A, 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 T, Teknosa. B, D, Sevr Barış Antlaşması KPSS. Bağlantı. KPSS tarih şifreleri. Hap bilgiler. Bağlantı. Gör. KPSS tarih şifreleri. Hap bilgiler. KPSS tarih deneme sınavı PDF 2023. Bağlantı. Görüntü.
İşte burada konu konu hangi içerikler yer alıyorsa onlara tıklayıp
KPSS tarih deneme sınavı PDF 2020. Osmanlı ilkler, enler ve önemli olaylar. Bağlantı. Görüntü.
mesela bu konuya tıklayalım.
Time, gidilen, bağlantı, görüntü, baş, 0D4 F1 F5, Osmanlı ilkler, enler ve önemli olaylar. Osmanlı ilkler, enler ve önemli olaylar, görüntü. Osmanlı Devleti ilkler ve enleri maddeler halinde özetledik. Osmanlı kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme ve dağılma dönemleri önemli olayı maddeler halinde sizler için hazırladık. Osmanlı ilkler, enler ve önemli olaylar. Şu şekildedir. Osmanlı Devleti ilkler ve enleri. Başlık düzeyi, 1. Osmanlı kuruluş dönemi. Madde işareti ilk Osmanlı Padişahı Osman Bey'dir.
İşte gibi burada bilgiler yer alıyor. Hani konuları bu şekilde okuyabiliyorsunuz.
Madde işareti Osmanlıların ilk başkenti Söğüt'tür.
İşte gibi gibi bilgiler yer alıyor.
Paylaş, ileri, geri, düğme, Sınav Time, Sınav Time, paylaş, ileri, geri, düğme, Sınav Time, gidilen, virgül, nokta, 1 milyon 500, paylaş, ileri, geri, soluk, geri, soluk.
Tekrar ana sayfaya dönelim. Evet, ana sayfadayız.
Advertisement, advertisement, 2000, D, puan, 7, LGS, AL, DG, ders notları, ehliyet, bağlantı, genel kültür, gidilen, bağlantı.
Soru çözmek için ben mesela genel kültürü seçeyim arkadaşlar.
Genel kültür deneme sınavlarını indirmek için tıklayınız.
Evet, böyle bir açıklama var.
Dacia Türkiye, Müzik, genel, genel, çözülme, satır başlığı, süt, test adı, sütun başlığı, sütun 2.
Burada test adı, işte ne kadar çözüldüğü bu testin, onların bilgileri yer alıyor.
Satır 2, 6608, test adı, 2023 Genel Kültür Deneme Sınavı soruları 31, sütun 2, bağlan, çözülme, satır 3, sütun 1, 2280, test adı, 2023 Genel Kültür Deneme Sınavı soruları 30, sütun 2, bağlantı.
İşte bu şekilde gidiyor. Ben mesela bu testin üstüne tıklayayım.
Virgül, testin en başarılısı, Murat 07 alt çizgi 19, oran, %100, doğru, 20, yanlış, 0, boş, 0.
Evet, burada da en başarılı arkadaşımızın istatistiksel bilgilerini bize verdi.
Bağlantı etiketi Duster tarz, bağlantı etik, reklam, Dacia, müzik, testin en, oran, %100, doğru, 20. Yanlış, boş, test 3153 ve soru 1, bağlantı. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin bayrağında hilal bulunmaz?
Evet, mesela sorumuz bu.
A. Özbekistan, radyo düğmesi. B. Türkmenistan. C. Azerbaycan. D. Kırgızistan. Radyo, E. Cezayir. Radyo düğmesi. İşaretli değil. İşaretli.
Mesela işaretledik. Üstüne çift dokunduğumda işaretliyor. 5 şıktan oluşuyor.
Soru 2. Bağlan. Öğretmenler Günü, 24 Kasım tarihindeki hangi önemli olay esas alınarak her yıl bu tarihte kutlanır? A. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun resmi gazetede yayınlanması. Radyo B. Maarif Vekaletinin kurulması. C. İlk Öğretmen Okulu'nun, Darülmuallim'in kurulması. D. Atatürk'e resmi olarak baş öğretmen unvanının verilmesi. Radyo D. E. Köy enstitülerinin kurulması. Radyo D. Atatürk'e resmi olarak baş öğretmen unvanının verilmesi. Radyo. İşaretli.
Mesela iki soruyu böyle işaretledik diyelim.
5980 Türk 4 10 16800 9000 20000 50 7380 7 7 16 8 19 4 5000 Çnosebu İsmail E B Atatürk'e resmi olarak baş öğretmen ünvan E 5900 paylaş ile Y A S düş Y 17 Çnos İsm bize ulaş T S B B B B test eti paylaş 5009 19300 5380 19009 5 5009 paylaş etiketler test B et P B 19 23000 8 50 5 A Y A Ç İsmail testi bit D pas testi bitir düğme.
Şimdi alttan evet, testi bitir. Bu butonu size göstereyim. Buna tıkladığınız zaman sınavı bitiriyorsunuz ve sonraki ekranda ne kadar doğru, yanlış, boş sorunuz var bunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar.
Okey düğme. Çok fazla boş soru bıraktın. Hata. Baş çok fazla boş soru bıraktın.
Evet, birkaç soru daha çözseydik bize bunu gösterecekti ama çok fazla soru boş bıraktığım için bir sonraki sayfaya beni geçirmiyor. Hata veriyor.
Okey düğme.
OK diyorum. OK yani. Yani bu şekilde bu siteyi kullanabilirsiniz. Pekala değerli arkadaşlar, benim size bugün bu siteyle ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden bize yazmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tüm olarak işaretleyebilirsiniz. Bir de faydalı buluyorsanız videolarımızı paylaşabilirsiniz. Başka bir anlatımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.